Merhaba reisler, bugün Clash Royale'de altı farklı klan sandığı açılımı yapacağız. Ondan önce buradan e, gümüş sandık falan var. Allah! Oha! <laughs> Gümüş sandıktan efsanevi Joker kart geldi. Yok artık. Aga sen ciddi misin? Şu an aşırı şaşırdım bu arada. Neyse güzel, devam edelim. Mini Pekka muhafızlar falan geldi. Buradan taç sandığı açalım. Acaba dedim e, şeyden falan e, klan sandığından efsanevi gelir mi diye düşünüyordum. Tam ikinci olduk bu arada arkadaşlar. E, direkt gümüş sandıktan pat diye gelince bir şaşırdım. Neyse devam edelim. E, klan sandıklarından sonra da arkadaşlar şey yapacağız. Yeni açtığımız hesabımızda dördüncü arena savaşları yapacağız. sekiz tane Joker kart geldi destansı. Bakalım iki yüz elli beş kraliyet devi, buradan efsanevi geliyor abi. Tamamdır. altmış altı iksir toplayıcı. Bakalım ne gelecek efsanevi. Büyülü okçu güzel. Evet, hiç bekleme yapmadan bir diğer hesabımıza geçelim. Onun da klan sandığını açalım. Evet, şimdi bu hesabımıza geldik. Hemen buradan da bir gümüş sandık açalım. Tamamdır. Şimdi hiç beklemeden şu klan sandığını açalım. Bakalım bundan efsanevi gelecek mi? Evet, bu animasyonlar biraz uzun sürüyor. Bundan efsanevi gelmedi. Olur böyle şeyler. Sonuçta ikinci olduk. Evet, şimdi hiç beklemeden bir diğer hesabımıza geçelim. Evet, şimdi bu hesabımıza geçtik. Hemen bu klan sandığını da açalım. Bakalım neler gelecek içerisinden. altmış altı tane Ender Joker kartı iyi oldu. Bundan da efsanevi gelmedi. Neyse şimdi bir diğer hesabımıza geçelim. Evet, şimdi bu hesabımıza geçtik. Hemen şuradan şu gümüş sandığı açalım. Aga gümüş sandıktan da efsanevi çıkarttık ya. Evet. Şimdi hemen bekleme yapmadan bu klan sandığını da açalım. Bakalım efsanevi gelir mi? İkincilik sandığından bayağı düşük ihtimalmiş arkadaşlar. Bundan da gelmedi. Neyse şimdi bir diğer hesabımıza geçelim. Evet, şimdi geldik bu hesabımıza. Klan sandığından önce burada bir tane destan sandığımız var. Hemen bunu açacağım arkadaşlar. iki tane cadı, iki dev iskelet, beş cellat ve on bir de yıldırım geldi. Güzel. Hemen klan sandığımızı açalım. Bakalım ne gelecek. Bu arada e, son açtığımız hesabı biliyorsunuzdur arkadaşlar. Onu biraz arena atlayınca, hatta beşinci arenaya atlayınca açacağım klan sandığını. Şimdi açmayacağım. E, iki yüz elli altı Joker kart geldi. Güzel. Bundan da efsanevi gelmedi. Temiz abicim ama golem falan geldi. Evet, şimdi bir diğer hesabımıza geçip onda da savaşlara başlayalım. Evet, şimdi geldik bu hesabımıza. Hemen şu gümüş sandığı açalım. Ee, şunu da açılıma bırakıp savaşımıza başlayalım arkadaşlar. Desteğe Pekka aldım bu arada. Ee, biraz daha iyi oldu Pekka. Evet, seksen birde birazcık sıkıldık. Oluyor böyle arada. Bakalım rakibimiz hızlı başlamış. Şöyle bir silahşör atalım. Ezbere ok kullandı. Şu an e, iskelet ordusuyla atak yapabiliriz aslında. Aga bu adam bayağı sıkıntılı hareketler yaptı ha.
Oo. Neyse, sıkıntı yok. Bayağı vururuz kulesine. Şöyle bir ok atalım. Yavru ejderha gelene kadar evet rakip madenciyi yetiştirdi. Evet. Hasar ortalamasına bakılırsa biz biraz daha iyi vurduk. Bakalım, devam ediyoruz. Rakibin alev topunun silahşörümüze tek atması birazcık sıkıntı acı. Ee, onu kuleye vuramasın diye şöyle attım yavru ejderhayı. Evet, şöyle bir fıçı atalım. Ben ok atar diye beklemiştim ama alev topu attı. Tuhaf bir oynayış şekli var. Sanırım, e, oyun bu sefer eşleşmede tam bize göre bir rekabet edebileceğimiz bir rakip vermedi. Şöyle Pekka atalım. Madenci vurmasın kuleye. Güzel. Pekka'yı şimdilik tanklamayacağım arkadaşlar. Çünkü daha, e, iki kat iksire girmedik. İskelet ordusu atacak yüksek ihtimalle. Evet. Pekka'mızın canı çok azalmadan halledelim. Güzel ilerliyoruz. Şu an Valkür atabilir. Mini Pekka ile destekleyeceğim. Alev topu attı. Evet, Pekka'mız bir tane vurdu. Güzel ama fıçı Valkür'e denk geldi. O biraz sıkıntı. Neyse. İyi ilerliyoruz. Ezbere ok atıyor. Alev topu da var. O kuleyi alabilir yüksek ihtimalle. Şöyle bir iskelet ordusu atalım. Evet. Şu an iyi ilerliyoruz. Önden Pekka atacağım. Rakip, e, hızlıca çevirebiliyor iskelet ordusunu. O yüzden biz bir Valkür daha atalım. Ama şu an tamamen kuleyi almaya odaklandı. Evet, oku biz de çevirdik şu an. İskelet ordusu atabilir. Bir ok atalım şöyle. <laughs> Ama o da ok attı. Güzel. Rakibi rahatlıkla yendik. Şimdi hiç beklemeden bir diğer savaşımıza geçelim. Evet, savaşımız başladı. Letisabin diye altı seviye bir tane rakip geldi. Bakalım. Umarım güzel bir oyun çıkartabiliriz. Şöyle bir goblin fıçısı atacağım. Yavru ejderhayı şöyle bırakalım.
Güzel. Rakibin kulesine birazcık hasar verdik. Yavru ejderhayı çevirebilirsek güzel olur. Evet, çevirdik. Güzel alev topu attı ama rahatlıkla engelleyebildik. Bir kere vurdu. İskelet ordusunu <laughs> engelleyebilecek bir kart yok şu an elimde. Biz de iskelet ordusu atalım. Evet, güzel ilerliyoruz şu an arkadaşlar. Bir fıçı daha atabiliriz şöyle. Biz daha avantajlıyız şu an. O kulesini aldık çok yüksek ihtimalle. Ee, biz de Pekka bırakalım. Mini Pekka pardon. Şöyle ok atacağım. Kuleye vurmasaydı iyiydi. Yavru ejderha. İksir biraz geç birikti bizim, o yüzden biraz sıkıntı oldu. Neyse. Güzel. O kulesini aldık. Şimdi sol kulesine doğru ilerleyeceğim arkadaşlar. O gene sağ taraftan atak yapacaktır diye düşünüyorum. Özellikle, e, iki kat iksire girdiğimiz zaman ağır desteğimiz olduğu için çok daha rahat hareket edebiliyoruz. Pekka'yı öldürmek hele ki bu arenalarda kolay değil. Şöyle bir Valkür atalım. Evet. İskelet ordusunu <laughs> tam beklediğim gibi attı. Güzel. Sol kulesini de aldık. Alev topu attı. Gene yüklenelim. Silahşör biraz beleşe gitti ama olsun. E, maçın üzerine yattık. İyi oyundu diyelim. Güzel arkadaşlar. Bu maçı da rahatlıkla kazandık. Şimdi hiç beklemeden bir diğer savaşımıza geçelim. Fernan Flo diye altı level bir tane rakip geldi. Bombacıyla başladı. Sanırım bu rakip güzel oynuyor olabilir. Tabi bilemeyiz. Şu an rakibin hamle yapmasını bekliyorum. Evet. Güzel. Şövalyesini de aldık oradan. Silahşörünü de bir kere vurdu. Güzel. Şöyle bir goblin fıçısı atacağım.
Bayağı iyi hasar verdik hem sol kulesine hem sağ kulesine. Evet, güzel. Sol kuleyi rahatlıkla alabiliriz diye düşünüyorum. Bir goblin fıçısına bakar. Gene oku hatalı kullandığı zaman rakip rahatlıkla alabiliriz bence. Ee, o alev topu <laughs> bayağı gereksizdi. Sanırım yanlışlıkla attı, bilmiyorum. Evet, şu an Pekka'yı kuracağım arkadaşlar. Evet, güzel. Okumuzu şöyle atalım. Hemen şuradan sol kulesini de alalım. O da destek çıkmasın. Pekka'nın okçulara doğru yönelmesi biraz kötü oldu ama, e, sonuçta maça yattık. İyi oyundu diyelim. Güzel arkadaşlar, hızlıca üç tane maç kazandık. Bu arada, e, klan sandığını da açacağım bu videoda. O yüzden hemen beşinci arenaya geçeceğiz arkadaşlar. E, son savaşı size yansıtacağım. Hemen geçelim. Evet, son savaşımıza geçtik. yedi seviye bir tane rakip geldi. Umarım güzel bir oyun çıkartabiliriz. Madenci ile başladı direkt. Şöyle bir silahşör atalım. Ee, o yavru ejderhaya karşılık vermeliyiz. O yüzden bir tane fıçı attım. Birazcık iksir ağına girer, girdik ama olsun, sıkıntı yok. Güzel. İskelet ordusuyla engelleyeceğim mini Pekka'yı şöyle. Tamamdır. Bakalım oklarını, e, fıçıya kullandı. <laughs> İskelet ordusu attı ona da. Güzel, geriden bir tane Pekka bırakabiliriz. Pek sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Ama o üç tane iskelet bayağı sıkıntı olabilirdi. O yüzden ok attım. Güzel, kendini bayağı bir iksir zararına soktu. Şu an, e, sağlı sollu yükleneceğim. Şöyle bir ama tek kat iksirde olduğumuz için sağlı sollu pek yüklenemiyoruz. Neyse. Güzel, mini Pekka'yı da güzel oyaladık. Tamamen tek kulesine yükleneceğim şu an ama iskelet ordusunu birazcık hesaba katmamıştım. Neyse, sıkıntı yok. Devam edelim. Yavru ejderhayı biz de şöyle yavru ejderhaya karşılık vererek engelleyelim.
Madenci vurmasın. Ya gerçi madenci zaten hasarı pek yüksek değil ama olsun, gene de, e, elli bile hasar vurmuş olsa bayağı fark ediyor. Mesela o elli canla çoğu zaman oyun kazanabiliyorsunuz kıl payı. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Şövalye atacak büyük ihtimalle. O alev topu çok iyi attı bu arada. Gene güzel hasar verdik. Şöyle bir yavru ejderha atalım. Bu rakibi rahatlıkla kazanabileceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Aa, oradan iskelet ordusu olmadı işte. Neyse. Bir kuleyi bırakabiliriz rakibe. İyi oyundu diyelim. Evet arkadaşlar, böylece biz de beşinci arenaya geçtik. Ee, bu video birazcık uzun oldu. <laughs> Ama olsun. Ee, büyük ihtimal on altı on yedi belki on sekiz dakikayı falan bulabilir. Ee, bu klan sandığını da burada açacağız. beşinci arenaya geçtik. Hemen açalım. Bakalım neler gelecek. Yarasaları açtık. Güzel, iki yüz elli barbar geldi. sekiz tane de P K geldi. P K'nın yükseltmesi çok iyi oldu arkadaşlar. Ee, burada büyülü sandık fırsat paketi var. iki tane de dev sandık var. iki yüz elli taşmış. Bunu da alalım arkadaşlar. Gitmeden bakalım neler gelecek. Zaten, e, bunlardan efsanevi beklemiyorum pek ama, e, en azından fazladan sandık açılımı olsun diye aldım. iki yüz elli taşı da zaten level sandıklarından falan beleş almıştık. Çarpma açıldı falan, güzel oldu. Büyücü geldi. beş tane de iskelet ordusu çok iyi oldu. Şimdi sıradaki dev sandıkları açalım. Bakalım bin dört yüz altın geldi. yirmi bir ender kart. Domuz binicisini açtık. Süper. yüz yirmi dokuz tane de oklar geldi. Hemen bir diğerini de açalım. bin dört yüz altın, elli tane sıradan joker kart. Çok iyi. Büyücü de gene iyi oldu. Büyücü kullandığım kartlardan birisi. Çarpma da süper oldu. Domuz binicisi de harika oldu. Bugün gerçekten özellikle bu hesabımızda harika sandık açılımı yaptık. Ee, buradan da gene bir iki tane taç sandığı açalım. Ee, tamamını kullanmayacağım çünkü diğer arenalarda da işimize yarayacak. Cadı açıldı. Bu da çok iyi oldu arkadaşlar. Vallahi harika sandık açılımı yaptık ha. Bakalım. Tamamdır. İki tane, e, sandık yeterli. Evet reisler, bu videonun burada sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.